Kalp geri dönme diyor.
Sayfa doksan ikideki alıştırmalara bakalım bakalım. Ne diyor? Analitik düzlemde gösteriniz. Analitik düzlemde tabi gösteririz. Aha bir y al sana bir x. Sonra beşe kadar diyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş ve bir, iki, üç, dört, beş yapsak yetiyor. Evet. A noktasına bakalım. Birincide x, ikincide y'dir. bire üç noktası x bir, y'si üç noktası. Aha burası A noktasıymış. B noktası x sıfır ise y'nin üzerindedir. Y'nin beşinde. bir, iki, üç, dört, beş. Aha burası ne noktasıymış? B. Geldik C noktasına. C'nin de x'i var, y'si yok. O zaman x'in üzerinde. X'in dördünü bulacaksınız. Aha da burası ne diyeceksiniz? C noktası. D x'imizin eksi iki, y'imizin üç olduğu nokta. X eksi iki, y ise üç olduğu nokta. Aha böyle birleştirdiğimde. İşte bu nokta neymiş? Bizim D noktasıymış. E noktasına gelsem eksi üçe eksi dört. Eksi üç x, eksi dört de y. Aha birleştirdim burası. Burası da E noktasıdır. Yani buraya x, buraya y dedikten sonra işi çözersiniz. Bir de sayı doğrusu gibi düşünün. Bu taraf pozitif, bu taraf ise negatif gibi. Bu taraf pozitif, bu taraf negatif gibi düşüneceksiniz yani. Noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde. Hemen ikinci bölgeye hayal edelim. İkinci bölgede bizim y'miz pozitiftir. Hemen burası pozitiftir diyelim. A artı beş büyüktür sıfırdan. Artı beş at karşı eksi beş diye. A büyüktür eksi beşten. Birinci çözüm kümemiz. X'imiz ise negatiftir bu bölgede. Aha burası sıfırdan küçüktür diyeceğiz. A eksi bir küçüktür sıfırdan. Eksi bir at karşıya. A küçüktür. Ne olur? birden. Aha, o bilgiyi de buraya yapıştırırsam bir ile eksi beş aralığıdır deriz. Nasıl deriz onu da? Eksi beş ile bir aralığı. Analitik düzlemde şu şu noktaların eksenler üzerinde olduğu bilindiğine göre eksenler üzerinde gençlik bakın şöyle bu x ekseni üzerinde bu ekseni üzerinde y sıfırdır. Y eşittir sıfır. Bu y ekseni üzerinde ise ekseni üzerinde x eşittir sıfırdır. Ha, o zaman burasının beşi var mı? Kesin burası sıfırdır o zaman. B'miz ne olur? iki olur. iki olsun ki ikiden iki çıkartayım. sıfır çıksın diye. Ama burada bir eksi iki var. Demek ki buranın sıfır olması gerekiyor. A ne olması lazım? Eksi üç. Çarparsam ne olur? altı olur. Analitik düzlemin ikinci bölgesinde diyor. Hemen bir bakalım şöyle ikinci bölgesi dedi gene bunun x'i neyi? Negatif. Yani şuranın sonucunun eksi çıkması gerekiyor. A kare pozitiftir. O zaman o eksi kimden gelmiştir? B'den. B'miz kesin eksi. Aha bakın burada da yerleştiriverdim bilgiyi. B'miz kesin eksi ise eksi ile A çarpıldığında yani şurası ne olmuş? Artı oluyormuş. Eksiyle neyi çarparsam artı olur. Eksiyle tabii ki eksiyi çarpmam lazım. O zaman A da eksi.
E, neyi soruyor şimdi bana? B noktamız eksiye eksi. Yani eksiye eksi B noktamız burada bir yerde. Kaçıncı bölgede arkadaşlar? Üçüncü bölgede. Yani şurası birinci, ikinci, üçüncü bölge diyoruz ya. Analitik düzlemde şu şu noktalar arasındaki uzaklığın kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Bir önceki dersimizde öğrendik. Şimdi eksi dört ile üç arasındaki uzaklık kaç birim? yedi birim. yedinin karesi artı eksi dört ile eksi üç arası kaç birim? Sadece bir birim. birin karesi. Sonra bunu kök için alıyoruz. kırk dokuz bir daha elli kök elli. İsterseniz bunu yirmi beş çarpı iki gibi düşünüp beş kök iki de diyebilirsiniz. Yukarıdaki şekilde A E E C'ye eşitmiş. Aha bu nokta bu noktaya eşitmiş. Burası orta nokta o zaman. Öncelikle şu orta nokta E denilen şeyi aha buradaki şeyden bulalım oranttan. B E üç K. Burası üç K. Şurası da dört K'ymış bakın. E D'de dört K diyor. Toplarsam kaç K yapıyor? yedi K. İşte bu yedi K'lık durumda X'lerim yedi birim artmış. Eksi beşten ikiye kadar. yedi K yedi artışsa e, o zaman bir K ne olur? K bir artış olur. Her K'da bir bir artar. üç K'da kaç artar? üç artar o zaman. Eksi beşe bir artı üç eklersem ne olur buranın x'i? Eksi iki. Virgül. Şimdi öbürüne gelelim. Y'lere odaklanın. birden on beşe ne kadar artmış? on dört. yedi K on dört arttıysa bir K iki artmıştır. iki iki artacağız. Burada üç K var. üç kere iki altı artacak yani bu. altı artarsa ne olur? ikiye yedi noktası olur. ikiye yedi noktasını bulduk. Az önce ne demiştik biz size? A ile C'nin orta noktasıymış burası. Yani şöyle düşün. X'imiz üçten eksi ikiye beş birim düştüyse bir beş daha düşer. Eksi yedi. Ya da şöyle düşünün. dörtten yediye üç birim çıktıysa bir üç daha çıkar. Yani yedi üç daha on olur. Farklı yoldan çözemeyiz miydik hocam derseniz tabii ki çözebilirdiniz. Uzun yollarımız da vardı. Buna x virgül y noktası deyip x ile üçü toplayıp x ile üçü toplayıp ikiye böldüğümde E noktasının x olur. Eksi iki. İçler dışlar yap. X artı üç eşittir eksi dört. Artı üç at karşıya eksi üç diye eşittir eksi yedi. Bakın bulduk. Ama uzun yolu benim yolum daha güzel. Yukarıdaki şekilde bir paralellik var. Paralellik varsa eş açılar vardır değil mi gençlik? Bakın şu nokta şuraya, şuraya çentik dersem aha buraya da çentik derim yani. Neyse A B üç B D ikiymiş. A B üç üç K B D iki K'ymış. Aynı şekilde benzerlikten buraya üç M şuraya da iki M diyebilirim. Evet.
Eksi dörtten bire kaç birim var arkadaşlar? beş birim. beş m'ye beş birim düşüyorsa m'ye bir birim düşer. Artarak devam etmiş. O zaman üç m'de üç birim artacaksa buna bir artı üç eklerim. Ne olur buranın x'i? Eksi bir olur. Şimdi diğerine geçelim. üçe sekiz. Kaç birim artmış? beş. beş m beş birim arttıysa gene m bir birim artar. O zaman üçü üç birim olduğu için üç arttırırsam altı olur. O noktayı bulduk. Bana ne istiyor? B noktasının koordinatlarını bulunuz. Çoktan bulduk arkadaşlar. Eksi bir virgül altıdır. Analitik düzlemin iki köşesi bir virgül eksi iki ve şu noktasıdır diyor karenin diyor. Hemen bir kare hayal edelim. Al sana bir kare. Kareciğim burada. A köşesi şurası olsun. A'mız neymiş? bir virgül eksi iki. B'miz burada. C'miz neymiş? Eksi üç virgül iki. Değil mi arkadaşlar? Çevresinin uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Şimdi gençler ben şu uzuk, uzaklığı bulsam, hani burasına A, A dersem burası A kök iki idi ya. Oradan ben bu uzaklığı bulsam A'ya dönüştürürüm. Kök ikiye bölerim en azından. Hadi uzaklık bulalım. iki ile iki arasındaki uzaklık dört birim. Eksi iki arasındaki uzaklık dört birim. dördün karesi artı eksi üç ile bir arasındaki uzaklık kaç birimdir? Yine dört birim. dördün karesi toplarsam kök otuz iki. O da ne yapar? dört kök iki yapar. Hani on altı çarpı iki ya. E burası dört kök iki ise kenarlarım dörde dörtmüş demek ki. Ki hipotenüs dört kök iki olmuş. Çevresi kaç birimdir? dört, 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 on altı birim olur. Köşesinin kesişim noktasını, noktasını bulunuz diyor. Köşegenlerin kesişim noktası nedir arkadaşlar? Aha burası. Burası bura buraya eşit demek. Yani orta nokta. Eksi üç ile biri toplayıp ikiye böleceğiz. Eksi üç artı bir bölü iki. Eksi iki bölü ikiden ne yapar? Eksi bir. Bu x'imiz. Eksi bir virgül. Hemen y'lerine odaklanalım. Eksi iki ile artı iki toplayıp ikiye böleceğiz. Tabi o da sıfır yapar. Neymiş? Eksi bir virgül sıfır noktasıymış. Paralel kenarlarda köşegenlerin şöyle çizdiğinizde aha bu, bu nokta buranın orta noktası, hatta buranın da orta noktasıydı. Ben bu orta noktayı nasıl buluyordum? A ile üçün toplamının yarısı A artı üçün yarısı eşittir beş ile ikinin toplamının yarısına. beş artı ikinin yarısına. Ama ben ne diyorum biliyor musunuz gençler? Bu yarılar zaten ikisinde de var. Bunun x'i ile bunun x'inin toplamı, bunun x'i ile bunun x'inin toplamına eşittir diyorum. Amelelik yapmıyorum. A artı üç yedi ise at üçü karşıya A dört olur. Hemen aynı pratiği yapacağım şimdi hazırsanız. Eksi üç ile sekizi toplarım. Eksi üç artı sekiz eşittir derim. Buranın y'si üç ile b'nin toplamına üç artı b. Burası kaç yaptı? beş. Buradan da eksi üç gelir. beş eksi üç b ise b'de ne yapar? ikidir. A'yı ne bulmuştuk arkadaşlar? dört topla altı eder.
Analitik düzlemde köşe koordinatları şu, şu, şu olan bir A B C üçgende B C kenarına ait. Önce bir B C kenarını bir çizelim. A B C üçgenimizi bir çizelim. A B C. Koordinatlarımızı yazalım. ikiye beş. B'miz eksi üçe bir. Sonra C'miz de eksi beşe üçmüş. Şimdi bize ne demişti? B C kenarına ait kenar ortay. B C'nin bir orta noktasını bulmam lazım. Hemen x'ler arası uzaklığa bakalım. Topla ikiye böl ya da eksi sekiz ikiye böl eksi dört virgül. Y'leri toplayıp ikiye bölelim. üç, bir daha dört, ikiye böl iki. Evet, bana şu kenar ortayın uzunluğunu soruyor. Uzunluğu, evet. Ne yapıyorduk? Y'den y'yi çıkartıp karesini alıyorduk. X'ten x'i çıkarıp karesini alıyorduk. Sonra kök içine alıyorduk. Yani beşten iki çıkart üç. üçün karesi artı iki eksi eksi dört. Bakın şöyle diyeyim. iki eksi eksi dört. Orası artı dört yapacağını görün diye şöyle yaptım. dokuz artı şurası artı yaptı. altının karesi otuz altı. Kök içine aldım. Kök kırk beş yaptı. Kök kırk beşte dokuz çarpı beş olduğu için cevap üç kök beş olur. Analitik düzlemde A B C köşeleri verilen ve ağırlık merkezi şu olan G C üç, G C uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz diyor. A B C üçgeni bir çizelim sizden. A B C. A'yı yazdım. üçe dört. A. Hemen B'yi yazalım. Eksi bire beş. Eksi bire beş. C'yi yazalım. yediye B. Hemen şurası da bir ağırlık merkezi olsun. Ağırlık merkezimiz de A'ya ikiymiş. A'ya iki noktasıymış. Şimdi ağırlık merkezinin arkadaşlar x'ini bulurken bütün x'ler toplanıp üçe bölünür. Aritmetik ortalamasını alırız demiştik. Bütün x'lere bakın. üç var, yedi var ve de eksi bir var. Bunların hepsini toplarsam ne yapar? dokuz. dokuzu üçe bölersem bunun A dediğimiz şey neymiş? üçmüş o zaman. Hemen gelin bir de B'yi bulalım. B dört ve beşin toplamı, yani y'lerin toplamı. Bakın Y, Y, Y. Y'lerin toplamının üçte biri iki yapıyormuş. O zaman yazalım B artı dokuz bölü üç eşittir iki yapıyormuş. İçler dışlar yapayım. B artı dokuz eşittir altı. B burada ne gelir? Eksi üç gelir. dokuzu karşı eksi dokuz attığım için. B'miz eksi üçmüş. Geldik şimdi şuraya. G C uzunluğunu bulunuz diyor. G C. Evet, C noktamız burada. G noktamız hemen yazak isterseniz. G noktamız üç virgül iki. C noktamız da yedi virgül eksi üç. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyorsa Y'den Y'yi çıkart, karesini al. X'ten X'i çıkart, karesini al yapacağız yani. iki ile eksi üç arasındaki uzaklık beş birimdir. beşin karesi artı üç ile yedi arasındaki uzaklık da dört birimdir. dördün karesi. Hemen aldım. yirmi beş artı on altı eşittir kırk bir yapar. Kök kırk bir olarak kalır.
Analitik düzlemde C A B'nin bir elemanıymış. Hemencik bir A B yapalım şuraya. A ve B. A, B. Şimdi A'mız iki virgül dört noktası. ikiye dört noktası. B'miz ise beş virgül eksi iki. beş virgül eksi ikimizi de yazdık. B C'miz iki A C'ymiş. Yani B C'miz daha fazla. O zaman C'yi şuraya atalım. Şuraya iki K, şuraya bir K diyelim. Yani totalde burası kaç K? üç K. Şimdi yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Bu X ikiden beşe kaç birim gitmiş? üç birim. üç K'da üç gittiyse her K'da bir gidiyor demektir. O zaman bu iki bir giderse burası ne olur? üç olur. Şimdi Y'lerine odaklanın arkadaşlar. dörtten eksi iki altı birim azalmış. Yani üç K'mız altı birim azalmışsa bir K'mız iki birim azalarak gider. O zaman bu dört iki birim azalırsa neye düşer? ikiye düşer. üç virgül iki noktası. C noktasının koordinatını soruyor zaten. Analitik düzlemde şu noktasına uzaklığı beş birim olan x ekseni üzerindeki. X ekseni üzerindeki bir noktanın y'si yoktur zaten. Yani x ekseni üzerindeyse ben şuna a virgül sıfır diyebilirim. Şimdi şununla şunun arasındaki uzaklık da beş birimse başlarım çözmeye. sıfır ile dört arasındaki uzaklık dört. dördün karesi artı. Bakalım a ile bir arasındaki uzaklık a eksi birin karesi. Kök içine aldığımda eşittir beşmiş. Her iki tarafın karesini alsam karekök gider yani buranın karesini alsam buranın da karesini alıyorum. on altı artı a eksi birin karesi eşittir yirmi beş. on altıyı attım karşıya eksi on altı diye dokuz oldu. O zaman a eksi birin kendisi ya üçtür. A eksi birin kendisi ya da eksi üçtür dedik. Sonra bakalım. Eksi biri bu tarafa at. A eşittir eksi iki kalır. Artı bir geçer çünkü. Eksi bir yine buraya artı bir at. A eşittir dörttür. A dört, A eksi iki. Yani noktalarım ne olabilir? Zaten y'si sıfırdı. Ya dörde sıfır noktasıdır ya da eksi ikiye sıfır noktasıdır. Analitik düzlemde şu şu noktasının eksenlere uzaklıkları toplamı yedi birim. Şimdi gençler eksen uzaklıkları noktası dediğimizde size bir pratik vermiştim ben. Şuradaki y'yi görüyor musunuz? İşte bu dört birim aslında x'e olan uzaklıktır. Yani x'e uzaklık dört birimse toplamda yedi birim madem diğer m eksi iki de y'ye olan uzaklıktır. O da üç birim olması lazım. Mutlak değer niye dedim? Uzaklık hiçbir zaman negatif olamaz. Siz siz olun, mutlak değer yapın. O zaman m eksi iki gerçekten üç, m eksi iki ya da eksi üçtür diyelim. Mutlak değerin mantığı o. At karşıya beştir. At karşıya eksi iki artı iki diye ne yapar? Eksi birdir. M'nin alacağı değerlerin toplamını soruyor. Bununla bunu toplayabilir misiniz diyor. Tabii ki cevap dört olur.
Analitik düzlemde A B C üçgenin A C kenarın orta noktası. Bir A B C üçgen çizelim de görmeden yapamıyorum ben bu soruları. Siz de benim gibisiniz bilmiyorum ama. A B C üçgeninin A C kenarının orta noktası. Aha da burası. Eksi bir virgül ikiymiş. Eksi bir virgül iki. Buna da D noktası demişler. Ve üçgenin ağırlık merkezi üç virgül eksi birmiş. Üçgenin ağırlık merkezi şurada olsun. Bu noktada üç virgül eksi bir. üç virgül eksi bir. G noktası. B D uzunluğunun. B D uzunluğu zaten ağırlık merkezinden geçer. Değil mi arkadaşlar? Kenar ortaydır. Daha sonra şurası hatta ağırlık merkezinin alt tarafına K dersem şurasına ne derim ben? iki K. Ha, ufak ufak soruyu sormadan biz bir şeyler cevaplamaya çalışalım. Niye biliyor musunuz? Burada eksi birden üçe kaç birim gelmiş? dört. bir K'da dört geldiyse iki K'da sekiz gelir. üçe sekiz ekle. Bunun x'i kesin on birdir. Şimdi y'sine odaklanın. ikiden eksi bire kaç birim düşmüş? üç. bir K'da üç düştüyse iki K'da altı düşer. Eksi bire altı daha düşürdürsem eksi yedi olur. Şimdi bana ne diyor? B D uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz. B D uzunluğunun. Hadi yazak o zaman. on bir ile eksi yedi noktasıyla öbürü neydi? Eksi bire iki noktası arasındaki uzaklığa bakacağız. on bir ile eksi bir arası kaç birimdir? on iki. on ikinin karesi artı. Şimdi eksi yedi ile iki arası kaç birimdir? dokuz birimdir. Hani birisi artı birisi eksi ya, oradan diyorum ben. dokuzun karesi. E, dokuz, on iki, on beş üçgen değil midir arkadaşlar bu? Buranın toplamı kesin iki yüz yirmi beş yapar. Eşittir on beş diye çıkar. on beş birimdir. Analitik düzlemde şu şu noktaları veriliyor. A B doğru parçasını oranda dıştan bölen C noktası. Dıştan bölen diyorsa arkadaşlar kim daha uzak bir bakalım. A C dört. O zaman ne yapak biliyor musunuz gençler? Şöyle diyek. C burada, A burada olsun, B de burada olsun. Niye öyle dedim? A C dört K iken dört K iken B C'miz üç K olsun diye. Hani B'nin tarafını kısa bıraktım. B'nin tarafını gördüğünüz gibi kısa bıraktım. Böyle bölerim yani. A'ya eksi ikiye üç diyelim. Eksi ikiye üç. B'miz de sıfıra bir noktasıymış. E burası da K zaten. dört K'dan üç K çıkartsam burası da K olur. Haydi başlayalım o zaman. X'imiz X'imiz bir K'da iki birim artmış. O zaman üç K'da altı birim daha artar. Burası altı virgül sıfır olur. Şimdi devam edelim Y'mize. üçten bire iki birim düşmüş. K'da iki birim düştüyse üç K'da altı birim düşer. birden altı birim düşersem eksi beşe kadar düşerim. C'nin koordinatlarını bulmuş olduk. Bir sonraki dersimizde doğrunun eğimine geçelim. Alıştırmaları bitirdik. Başarılarınızın devamı diliyor. Gözlerinizden öpüyoruz. Abone olmayı unutmayın ve de arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bay bay.